Selamun aleyküm Şükrü abi.
Aleyküm selam İsmail.
Biliyorum bana kızgınsın. Emin'i yanlış işlerin için soktuğumu düşünüyorum. Emme işte gelmem lazım Şükrü abi. Emin'e de sana de borçlu olduğumu düşündüm.
Bize hiçbir şey borçlu değilsin İsmail. Hadi şimdi gidebilirsin.
Dün gece sen gelmedin ya Şükrü abi. Emin çok üzüldü. Sonuçta en mutlu günü. İlla babası kıyında olsun istedi.
Olabilir. Ama ben diyeceğimi dedim ona. Üzülecek hiçbir şeycikler yok bunda. Herkes sonuçlarına katlanacak bütün bunların.
Ben ilkokuldaydım Şükrü abi. 9 yaşında ya vardım ya yoktum. Öğretmen geldi. Dedik İsmail, ne güzel şiir okuyorsun lan sen. Hadi bu sen dedi, 23 Nisan sensin dedi. O zamanlardan beri benim ağzım laf yapar ya. Ben sevinçten havalara uçtum tabii. Koştum eve gittim. Baba dedim, beni sunucu yapacaklar. Ne yapın edin, anamla beraber gelin dedim. Oğlum, tarla işler var dedi. Olsun dedim. Bir saatçik. Bir saatçik ya. Bir saatten tarla kalmaz ki. Kürsüye çıktım. Birinci oyunda anons ettim. Bir baktım, anamı getirmemiş. İkinciyi anons ettim. Gene yok la. Üçüncüyü, dördüncüyü derken bitti gitti. Gelmediler. Adam haklı. Sonuçta tarla işleri varken 23 Nisan denemiş kasaba yerinde. Ama ben öyle olmadı. Ben öyle diyemedim. Kalbim kırıldı. Rahmetli oluncaya kadar hep içimin bir kıyında kaldı. Hep kızdım içimden. Ni sen geldin, ni de anamı getirdin dedim. Rahmetli olunca unuttum ama. Eğer yaşıyor.